Hepinize yeni bir günden günaydın. Hatta tünaydın, öğlen oldu arkadaşlar. Ee, bugün Akın sabah işe gittiğinde uyandım. Sonra tekrardan yattım. Saat dokuz buçuğa kadar uyumuşum. Sonra kalktım, tekrardan kahvaltı hazırladım. Çay demledim. Bade suyla kahvaltımızı yaptık. Şimdi onun üstünü giydirdim. Onu hazırladım. Saçını başını yap derken bu saat oldu. Ee, ne yapacağım? Ben de giyineceğim. Ondan sonra okula geçeceğiz. Okuldan keçeli kalem istemişler. Keçeli kalem aldıydık zaten okul başlarken ama bitmiş. Bade suya keçeli kalem alacağım. Bir Aksu'ya uğramam lazım. Şöyle bir dolaşırım. Yan tarafta da hemen arkadaşımın dükkanı var. Oraya uğrarım. Belki bir çay içerim. Sohbet muhabbet ederiz. Sizleri de çekmeye çalışırım. Şimdi hiç zaman kaybetmeden üzerimi giyineyim. Artık dışarılarda bir yerlerde görüşürüz. Bu arada hava günlük güneşlik, çok güzel. Bu havayı değerlendirmem lazım. Hem yürüyüş yapmış olurum. Sizlerle de güzel yerleri paylaşmış olurum bakalım. Evet, şimdi Badeci'yi okula bıraktım arkadaşlar. Ee, bir beş dakika anneme uğrayacağım. Oradan Aksu'ya geçeceğim. Havaya bakar mısınız? Günlük güneşlik, çok güzel hava dışarıda. Kepçe vardı ya, konuşamadım, çok gürültü. Öyle Aksu'ya geçeceğim. Şöyle bir dolaşacağım. Arkadaşımın yanına uğrarım. Orada yeni gelen bir şeyler var mı? Onlara bir bakmam lazım. Öyle. Dolaşacağız bakalım. Evet. Şimdi annemin sokağına girdim. Ay, şuraya bakar mısınız? Ne güzel açmış çiçekler. Hadi bakalım gidelim. Annem beni bekliyor.
Начали присутствовать узбеков, а они впереди нас сидели как-то. Еще громко туда говорили. Наверное.
Ни одного русского слова не услышал. С нами они не общаются.
Как будто мы собираемся. Они так начали, типа, сразу флаг поменяли. Могли просто добавить свой ебаный флаг. Очень некрасиво. Я бы очень дружелюбно относился, потому что Узбекистан для меня близкий народ, потому что у меня братья узбеки. Вот. Я хотел, мой братик тоже посетил Узбекистан. Хотя, блядь, в его возрасте я Даже на улице нормально.
Evet arkadaşlar, Aksu'ya gittim. Boyayı aldım. Çok şükür buldum. Ee, Bade'yi okula bırakmaya giderken teslim edeceğim boyasını da. Sonra marketten iki tane taze ekmek aldım. Ucundan yedim azıcık. Ee, başka da bir şey almadım arkadaşlar. Ee, Akın yine dört gibi gelecek. Erken gelecek. Yemek ne yaparım bilmiyorum. Yine henüz karar vermedim. Dün tost bir şeyler yaptık, aparatif. Onu yemiştik çayla. Ee, bugün ne yaparım bilmiyorum. Şimdi Bismillah deyip salondan süpürmeye başlayacağım. Hazır Bade de evde yokken, ayak altında yokken, kağıt kırpıklamazken öyle diyeyim. Çünkü oraları bayağı bir kötü yapıyor. Oraları bir süpüreyim. Zaten e, halıyı birden komple geçen silmiştim ya, boyamış yine boya kalemleriyle. Sonra koltuklar deseniz öyle, işler güçler beni bekliyor. Zaten koltukları da hani Akın'ın fabrikasından kalıp sabun vermişlerdi ya, beyaz kalıp sabun. Onlarla sileceğim. Beyaz sabunla. Çok güzel çıkıyor ama daha değil, birkaç gün içinde halletmem lazım. Ramazan temizliği gibi bir şey olacak inşallah yapabilirsem arkadaşlar. Ramazan'a da sayılı günler kaldı Allah'ın izniyle. Allah tamamını, devamını nasip etsin bakalım. Şimdi hiç zaman kaybetmeden ben işlere başlayayım. Saat iki buçuğa geldi. Hemen yapayım, ortalığı bir toparlayayım. Bir makine çamaşırım var. Şimdi bitmiş o makine. Onları asacağım. O zaman ne diyoruz sevgiye? Kolay gelsin. Evet, salona geldim şimdi arkadaşlar. Bir güzel süpürdüm koltukları, yerleri. Bu arada e, Badesu <laughs> masanın altına etiket yapıştırmış arkadaşlar. Şimdi onları temizleyeceğim. Bakar mısınız? Masanın altında bir dünya etiket var. Şimdi ıslak mendille onları temizleyeceğim. Ee, koltuklarım ve halılarım berbat durumda. Her yeri keçeli kalem yapmış. Moralim çok bozuk. Bende yapacak derman yok. Allah'tan ıslak mendille çıkıyor. Bunları çıkartmam lazım. Ne yapmış şuraya bakın. Çok şükür çıktı. Ah Bade ah. Bir de işim yokmuş gibi bunlarla uğraşıyorum arkadaşlar. Etiket şey yapıyor. E, küçükken gerçi ben de yapardım. Şikayet etmemem lazım. Masaların altlarına girerdik çocukken hep. Bade Su da aynı şeyi yapmış gördüğünüz gibi. Ama tabii biz böyle etiket falan yapıştırmak aklımıza gelmiyordu. Bakar mısınız şuraya? Keçeli kalemle boyamış. Allah'ım Allah'ım. Allah'tan şu ıslak mendiller çok işe yarıyor.
Altını da sileyim de. Hı. Tertemiz oldu. Etiketlerden eser kalmadı. <laughs> Allah'ım yarabbim. Hiç yapacak bir şey bulamazsın. Evde sanki kağıt yok. Buraları boyuyor. Eşek sıpası. Bakın tertemiz oldu. Bunu da aradan çıkarmış olduk. Bu arada halıyı görüyor musunuz arkadaşlar? Of, keçeli kalem her yer. Koltuğa bakar mısınız? Şimdi buraları sileceğim. Tabi buraları ıslak mendille silinmiyor arkadaşlar. Beyaz sabunla bir güzel kovaya şey yapacağım. Bakın şuralarda tükenmez kalem. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın gördünüz mü? Her yer ispirtolu kalem. Bir güzel ben şurayı bir kova su hazırlayayım. Hazır bade yokken sileyim ben şuraları bir arkadaşlar. Bu şekil beni görebiliyor musunuz bilmiyorum ama e, bir kova su yaptım arkadaşlar. El mopunu da aldım. İçine kosladan koydum birazcık. Birazcık da beyaz sabun erittim. Şimdi şuraları sileceğiz bakalım, inşallah çıkar. Allah'ım çıksın ya. Bu da artık yapışkanları şey oldu. Kaç senelik eskidi. Yıkaya yıkaya. Bir tane yeni almak lazım. Evet, kosla ve beyaz sabun. Siz bir harikasınız. <laughs> Hazır elimdeymişken bütün koltuklara girişeceğim herhalde bugün arkadaşlar, öyle gözüküyor. Çünkü burayı silmekle olmaz. Her yeri silmem gerekecek. Hemen göstereyim size. Birazcık sulu sildim.
Bakın şuralarda kalem lekeleri vardı. Eser kalmadı. Şöyle yapayım daha net görürsünüz. Tertemiz oldu. Şimdi şuralara devam bakalım. Şöyle aralara da giriyor. Çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Trendyol'dan almıştım ben bunu. Çok da memnunum. Ee, çamaşır makinesinde yıkayabiliyorsunuz. Harika bir şey. Herkese tavsiye ediyorum. Şimdi masayı da kaldıracağım şimdi. Size göstermek amaçlı. Haydi bakalım.
Evet, bir beş on dakikalık dinlenme molası arkadaşlar. Gerçekten yoruldum. Şu bileklerim ağrıdı. Bayağıdır böyle ince temizlik, böyle yüklene yüklene temizlik yapmamıştım. Ama, e, çok neşeli geçirdim koltuk silme muhabbetini arkadaşlar. Müziğin sesini son ses açtım. Şarkı söyleye söyleye badeciğimin karaladığı yerleri temizledim. Öyle bir iyi geldi ki, öyle bir deşarj oldum ki anlatamam size. Mükemmel yani, açıp açıp geri sarıp sarıp izliyorum. Akşamı sizler de izleyeceksiniz. Çok beğeneceksiniz, emin olun. Böyle temizliği zevkli hale getirdim. Gerçi temizliği zaten seviyorum ama, e, çok konuştum. Hasta olduğumdan beri böyle yapmamıştım. E şimdi o kirlenen yeri silmiş olsam diğer yerleri gözüme batacak. En iyisi mi zaten koltukları silecektin Sevgi sen dedim. Şimdi bir tanesini sildim. Başladım, bitirdim. Ee, aslında kırlentlerin makineye atasım vardı ama çok kirlenmemişler. Yani koltuk kadar kirlenmemiş. Zaten koltukları sile sile aşınacak koltuklar arkadaşlar. Çok siliyorum ben. Ee, diğer videolarımda da görmüşsünüzdür zaten. Ee, ama badeciğin sayesinde. Koltuk örtüsü deseniz kullanmayı sevmiyorum. Koltukların özelliği bozuluyor. Yani üzerinde zevkli zevkli oturamayacaksak koltuk örtüsünün ne manası var? Evet, koltuk örtüsü serdiğiniz zaman, e, her yer temiz duruyor. Tozlanmıyor en azından. Boya olmuyor. Sürekli silmek gerekmiyor ama ben ne bileyim koltuk örtüsüne hiç alışkın değilim. Göz zevkimi bozuyor arkadaşlar. E, göz zevkimi bozunca da böyle kendime ediyorum. Zırt pırt koltuk siliyorum. Yani ne yapalım, sağlık olsun. Şimdi kendime güzel bir köpüklü Türk kahvesi yaptım. Onu içeceğim. Ondan sonra diğer koltuğumu sileceğim. Bütün camları, pencereleri açtım. Yine ceyrandayım. Ama hava çok sıcak bugün arkadaşlar. Ee, Diğer koltuğu sileceğim. İki tane tekli sarı hardal, hardal rengi konuşamadım. Koltuğum var. Onları sileceğim. Koltuk silme işini bitireceğim arkadaşlar. Salondaki işim bitecek yani. Yarına salonda işim kalmayacak. Ha bir de tozunu alacağım tabii. Tozlar var. Gerçi o çok fazla uzun sürmez. Bir on beş dakikamı falan alır yani ince temizlik. Öyle bakalım. Şimdi şu kahvemi içeyim. O zaman ne diyoruz? Bana afiyet olsun bakalım.
Tamiri kolay değil kalplerin.
Gündüz ya da gece. Orchid Platinum. Yüzde yüze varan sızıntı koruması.
Şöyle geniş açı göstereyim size arkadaşlar. Salonum tertemiz oldu. İnşallah böyle temiz kalır diyeceğim ama hiç zannetmiyorum. Akşama yine buraları talan olacak. Ee, halıyı da birazdan sileceğim. Şu koltuklar bir kurusun arkadaşlar. Öyle tertemiz oldu. Bunlar da aradan çıkmış oldu ama benim de canım çıkmış oldu tabii. Olsun. Öyle öyle gün gün Ramazan temizliğine başladık bakalım arkadaşlar. Şu iki tane şu koltuğumdan da var arkadaşlar. Onları da sildim. Ah, bitti çok şükür. Elime sağlık. <laughs> Ya da geçmiş olsun bana. Tertemiz oldu vallahi, içim açıldı arkadaşlar. Yapınca oluyor da işte ona hal derman lazım. Mecbur silmek zorundayım. Evet arkadaşlar, çok şükür işlerimi hallettim. Badecik gelmeden, inşallah onlar gelmeden kururlar. Vallahi her yerin camını penceresini açtım. Halıyı da bir güzel sildim, kırkladım. Tertemiz oldu. O beyaz sabun var ya, mucizevi bir şey arkadaşlar. Mutlaka kullanmalısınız. Ben onun sıvısını kullanıyordum. Ama denemelisiniz yani. Çok güzel. Özellikle koltukta ve halıda tertemiz yapıyor ve mis gibi kokuyor. Şu anda salona girerken içerisi tertemiz kokuyor arkadaşlar. Temizlik kokusu var yani. Neyse bakalım, umarım keyifle izlersiniz beni arkadaşlar. Birazcık videom uzun oldu. Uzun istiyorsunuz diye uzun tuttum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.